Selam millet, ben Şefik ve bu da Textorcist, Exorcist gibi bir kelime var. Çünkü oyun aslında bir şeytan çıkarma oyunu ve bunu tekstlerle yapıyoruz. Enteresan bir oyun. İlk bölümünü, daha doğrusu oyunun başını bir oynamıştım ama devam ederken bir kaydedeyim ve size de oyunu göstereyim istiyorum. Oyun henüz çıkmadı. 2019'un, yani bu yılın ilk çeyreğinde çıkacak. Önce continue yazmamız gerekiyor. Bunu da yazdığımıza göre. Şimdi bu bizim karakterimiz. Bu kendisi şeytan çıkaran bir abimiz ama bunun için kelimeleri kullanıyor. Normalde şu mouse çekeyim şuradan. Normalde böyle sağa sola gidiyoruz ama bir şeye dokunmak istediğimiz zaman işte telefona cevap vermek olsun, günlüğe bakmak olsun. Bunu da yine yazarak yapıyoruz. Ben burada ilk görevi aldım. Daha sonra oyunun başında hemen bir canlıyı ortadan kaldırdım diyeyim. Aslında onlara canlı mı denir, boss mu denir, ne denir bilmiyorum ama bunu yaptım. Yeni bir görev aldım. Appia Street diye bir yere gitmem lazım. Oradan bir telefon geldi. Orada bir tane kadın varmış. Kusup duruyormuş. Appia Street. Bu arada normalde benim klavye sesim çok çıkar. Bunda çok daha fazla çıkacak. Appia Street niye kabul etmedin? Boşluk mu bırakmam lazım? Appia Street. Ha, şimdi çıktı. Yes dedim, oraya gittim. Normalde klavye sesim çok çıkar ama oyun zaten yazı üstüne olduğu için bol bol klavye sesi duyacaksınız. Nasıl çabaladığımda anlamış olursunuz. Adres doğruysa burası orası olmalı diyor. Appia Street diye telefonda söylemişler zaten. Her şey kontrol altında gözüküyor diyor. Hemen bir eve gidelim. Kapıyı çalalım naklayarak. Bu kim? Ben işte şeytan çıkaran. Bu normalde biz neydik ya? Rahip miydik? Galiba öyle. İbnül bize rahip diyorlardı. Şeytan çıkaranlar rahip mi oluyor? Olabilir. Evet. Buradan bir telefon araması gelmişti. Genç bir kız. Kuru kafalar ve kusmuk falan saçıyormuş etrafa. Teşekkürler, hemen içeri gir dedi. Hemen içeri giriyoruz. Bakalım bu bizi karşılayan adam. Yandaki de kusan kişi mi yoksa acaba kusmuğu silen kişi mi? Her yeri batırıyor. Tamam. Beni o zaman hemen bu değil çünkü belli. Bu kusmuyor. Bana yolu gösterin. Tamam, hemen beni takip et. Aman tanrım, hemen gidelim bakalım. Her yeri bütün işte karısının şeylerin üstüne falan da kusmuş. Tamam, susun ve bir bırakın da gideyim. Ha, bu da temizlikçi. Tamam. Lütfen bize yardım edin. Acele etmeniz lazım. Tamam tamam, gidiyorum. Az, çeneni kapat da gideyim. Teşekkürler. Tüm bu çığlıklar beni bitiriyor dedi adam. Şimdi oyunun mantığı şu. Oklarla ilerliyorsunuz ama böyle kapışırken metinleri kullanmanız gerekiyor. Aa, şeytan çıkarıcı. Ne sandın kızım?
En kutsal şeyim. Güldürme beni. Kutsal mı? Sen aziz değilsin. Ray. Ha bu arada karakter nedir? Ray. Oyunun başında ismi yazıyordu. Ray Rabia mıydı? Ebia mıydı? Ebia sokağın adıydı ya. Neyse. Adamı nereden biliyorsun? Kapa çeneni, kafanı koparacağım diyor dedi ve bundan sonra bakın şu an altta yazdıklarını Saint değil. Arada böyle defterimiz gidiyor. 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 Saint Michel the Archangel Defend. Yanlış yazınca geriye doğru gidiyor bu arada. Defend us. Çok uzaklaşmamak lazım. Battle against the yazdım. Darkness. Hah. Güzel gidiyorum. Aman. Against powers. İşte bunu yaptığı zaman, bu kusmu attığı zaman yazı kapanıyor. Orada ne yazıyordu ya? Onu keşke görebilseydim. Powers and ah spirits. Oğlum ya kutsal kitabım uçtu. Allah. Bu arada ölebilirim. Against powers. Ya bir vurma ya. Kusma da. Powers and aslında yön tuşlarıyla gidip yazabilirim tek elle. And the spirits. Bir daha sallayacak şimdi. Of. Ah. Evil. Uzaklaşmamak gerekiyor. Evil. Off. Off değil miydi o? Off, off, off. Abi öleceğim galiba. Dur. Şöyle bir kaçayım. Against powers and the spirits of powers. And I the spirits of bir şey. Evil. In the high places. Aha vallahi vurdum. Abi keşke bitseydi. For the yazacağım. The ölmeden yazacağım inşallah. For bir dakika şunlar bir ya the powers granted off, off'tur o bence. Off değil. In olsa ya bir öldüm ya. Abi inanılmaz zor çünkü text yazarken bir yandan da yön tuşlarıyla kendimi nasıl kaçırayım ben? Bu nasıl olur? Retry tabii ki. Saint Michel the Archangel. Aa, o da Archangel'dır o. Saint Michel the A ya tamam. İlkini hallettik. Bizim bu arada sağlığım falan nerede benim ya? Sen bir saldır.
Hah. Us in our battle against the darkness. Saldırdım. Saldırınca gücü gidiyormuş. Against. Allah. Bir dur. Ya sürekli yanlış yazar mı bir insan ya? Çünkü çok saçma abi, yetişemiyorum. Powers. The olsa the değil. And and'miş o. And the spirits of evil. Oh be kardeşim. In the high places.
No.
Öleceğim şimdi. Places. Ha. Aa, sağlığım sağdaki galiba ve 4 kaldı. Dur. For the powers. Bu sefer öldüm. Yok, ölmedim. Aa, yeter be. Ya bir dur, şeytan mısın nesi, dur şunu alayım ha. For the powers granted to me in Banish. Banish yazdım. Yazdım, yetmedi mi? Allah. Allah. For. Bir vurmazsan. For the powers. Yine yazamadım. Powers granted to me. Granted. Abi bazen şeyi fark ettim. Şu an reflekste WASD'ye basıyorum yön için. O da tabi harf olduğu için yanlış yazdığımdan geriye götürüyor beni. For the powers. Kitabın nerede? Dur, kusma be. Şunu ver. Aa, oh, yani şeytan çıkarmak da zormuş. Ben bunu yapmadan videoyu bitirmem. Size oyunu göstereceğim derken. San Michel the... Yok. Ha. Tamam, ilkini temiz hallettim bu sefer. Yine ne var? Defend. Yok. Defend us in our battle against, Allah'ım yarabbim. The darkness. Tamam. Against, aman powers o. Yahu kusma be evladım. Kusmasan olacak zaten. Ah, vur vur. Vur zaten. Bir vur. And the spirits. Şöyle kaçayım ben. Oh. Of evil in Against powers and the spirits of spirits. Allah kahretsin ya. Yine kustu. Spirits of evil in the high. Aa, yeter be. Places. Tamam, bu da tamam. Ateş et. Ateş et zaten. Sen sadece kus ve ateş et. For the ya böyle olmaz ki ama. O verse granted. Tamam. Tek elle yazacağım. D to O nerede? Ha. Allah kahretsin ya. For. Ha, bir de geç alınca şey oluyor. Abi inanamıyorum ya. Niye canımdan? Ya. Abi yalnız bir şey değil. Ona değince de ölüyormuşuz. Ben anlamadım ki abi. Klavye yönümü alıp bir dakika. Sen Michel. İlkini temiz yapayım. Aa, hemen A zaten. Tamam, bunu hallettik. Güzel. Defend us in. Yahu. Bir de en baştan başlıyor, sinir oluyorum. Defend us in our battle. Ateş et. Tamam. Against. Dur, geliyorum. The. Bir dakika. Darkness. Heh. Against powers and the. Kelimeleri unuttum yine, görüyor musun? Bu kusması çok feci. Aman be. Gel buraya. Allah belanı versin. Si. Bir de 8 kere de ateş etme. Spirits. Abi yani. Ah hemen of evil. In the olsa, dur, the olacak. Kusmazsa olacak. The high places ha. Tamam. Yalnız bir sıkımlık canım kaldı benim galiba. For the powers. Yok, against değilmiş o. Granted. Granted. Aman. Aman ya, aman. For. Yahu.
For the powers. Allah kahretsin. Abi şimdi öleceğim. Belki. Oo yeter ya. Abi şeytan niye? Hay şeytan gibi senin. Sen. <laughs> Ya delireceğim abi, şeytan ne ya? Şeytanı kim bulmuş da ben çıkarayım? Michel. The Archangel. Tamam. Cümleleri bir kağıda yazacağım, bakacağım. Defend us in our tamam. In our battle. Our battle against the darkness. Tamam. Bu da tamam. Against powers and the spirit of. Against powers and'miş. And the spirits of evil. Evil tamam. Hayır, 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 hayır. Evil in the high places. In the high places. Ah, bu da tamam. For the powers granted to me. For the powers. Allah seni kahretsin. Hayır, hayır, hayır. Ha. Granted to me. I mıydı? I'dı. Banish. The. The değil. The değil ama görmüyorum. You. You, you. Hayır, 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 hayır. You. Monster from this. Allah. Monster from this. Useless değilmiş. Ne o acaba ya? Vessel. Vessel. Hayır, hayır, hayır. Ha. Defter. Ya. Off mu? Ne o? Bir, hadi. Yapma, yapma. Görün hadi. Off. Off. Flash. Abi öldü, inanamıyorum. Allah'ım sinir harbi. Oh. Küçük kızımızdan şeytanı çıkardık ama şeytan benden de çıktı. Bu nasıl bir oyun ya? Oh God, she pukes. Her yere kusar tabii. Her yer iğrenç şeylerle dolu. Tabii dolu. Kusturdunuz kızı. Allah'ım ya. Şimdi evimden çık. Kızı da yanında götür. Niye yanında götüreyim ya? Tanımıyorum bile.
Allah Allah, şeytanı çıkardık kız izin. Ben şeytanı çıkardım. Yeter. Bütün dokümanlara sahibiz. Bir köle takasından bahsediyor sanırım şeklinde yorumladı. Bu da ücretini bekliyor tabii. Hayatta olmaz. Hasar için ben mi para ödeyeceğim? Tamam, kızı alıyorum. Para da istemiyorum. Para da vermeyin. Tamam. Bir daha ağzını kapalı tut diyerek. Kızı niye yanımıza aldık ya? Evet. Bölüm bitti. 219 saniye sürmüş. Ben burada tabii delirdim. Next'e basıyorum. Şimdi kamera yok diye tabii delirdiğimi görmüyorsunuz siz ama. Şeytanın benim adımı bildiğini şaşırmadım. Tabii şaşırmazsın. Niye? Tabii çünkü şeytanı birçok insandan biz çıkardık muhtemelen. Ve bunu buraya koymamız acaba bize ekstra bir mesela işte masada günlük var, telefon var, televizyon var, orada bir yer daha var. Acaba bu da mı bir şey sağlıyor? Neyse ki Kutsal Kilise hala bu tip şeyleri tolere ediyor dedi. Yani biz bayağı köle ticareti yaptık aslında orada. Bunun daha derinlerine ineceğim dedin. Şimdi bunda duracağım diyerek, bu dosyada duracağım diyerek bayağı burada işte biz şey yap. Televizyon açılıyor mu? 10. Umarım oyun boyunca bunu kullanmak zorunda kalmam dedi. Sağ olsun. Read. Bu neymiş? Pick. Aa, bu ne? Pick. Bu da neymiş? Bir kibrit. Kibrite benziyor. Üstüne ne yazıyor onun ya? Downtown'daki bir yerden diyor. Titus Twister. Gece kulübüymüş burası. Titus. Ben onu taşırken düşünmüş oldum. Aa, kızdan düşmüş. Belki de orada bazı cevaplar bulabilirim ama üstünde adres yazmamız çok kötü. Buna bilgisayarımda, Hollywood'ti bilgisayarımda bakabilirim dedi. Bu pis hastalıklı çöp parçasından nefret ediyorum. Ha, bizim bilgisayarım, bir dakika, bilgisayarım nerede benim? Bu telefon, bu günlük. Benim bilgisayarım mı var? Herhalde. Neyse, oyun yani gördüğünüz gibi aslında text, yani metinleri yazarak şeytanla kapıştığımız bir oyun. Daha doğrusu şeytan çıkardığımız bir oyun. Ve bir hikayesi var. Öyle boş değil. Buna benzer bir oyun daha vardı. Böyle metinleri yazdıkça ateş mi ediyorduk? Böyle karşımıza düşmanları öldürüyorduk falan. Bu bayağı enteresan bir oyun. Hikayesi olması da işte bir map'i olması da işte dışarı çıktığınızda leave yazarak open. Bak orada da bir şey varmış. Bir yandan da kurcalayasım geliyor oyunu. Hatta tuvaleti de... Aa, burayı dur. Şurayı kullanabiliyor muyuz? Use. Bayağı kullanabiliyoruz. Use. Bir dakika. Bu lavabo Birçok insan bunun niçin kullanıldığını bilmiyor. My bidet. Bidet ne ya? Bizde de bazen şu tuvaletin ya da böyle bir şey olur. O mu acaba bu? Duş alabiliyor muyum? Şu an banyo yapmaya ihtiyacım yok dedi. Neyse, böyle bir oyun. Steam'de linkini alta koyuyorum. Hani enteresan bir bağımsız bir oyun olduğu için bence ucuza çıkacaktır ama oynaması eğlenceli diyeceğim. Şimdi ben orada deliriyordum. Tabii siz görmediniz ama fark etmişsinizdir. Neyse. Böyle bir oyun. Güzel. İstek listenize ekleyin. İstek listesine eklendikçe fiyatı da düşecek gibi bir muhabbet vardı galiba. Güzel oyun. İşte böyle. Başka bir oyunda görüşürüz.